Belki bazılarınıza diyorlar işte çevrenizden ya bu sene olmaz senin de belki seneye daha iyisini yaparsın. Bana da arkadaşlarım diyordu hacı bu saatten sonra ders mi çalışılır diye. Duymadım, duymayın. Birincisi hocam daha maç bitmedi. Ben bir Fenerbahçeli olarak hala şampiyonluk umudu taşıyorsam sen de bu sınavı hala kazanma umudu taşımalısın. Muhtemelen senin ihtimalin bizimkinden fazla. Ve bu videoyu izleyen birilerine de şu olacak hocam, ben mezuna kalmıştım diyordum kendi kendime. Ama böyle bir video izledim ve dediklerini uyguladım. Şu anda istediğim üniversitedeyim. İyi ki o videoyu izlemişim diyen birileri de olacak, buna emin ol. Ve işte asıl bunun sen olmaması için hiçbir sebep yok. Herkese tekrardan merhabalar. Sınava çok az zaman kaldı. Aslında bu çekmeyi düşündüğüm bir videoda değildi ama bununla ilgili çok yorum aldığım için ya da mesajlar gördüğüm için bir şeyler konuşmam, anlatmam gereken bir konuymuş gibi hissettim kendimi. Konumuz nedir hocam? Mezuna kalmak. Tabii sonuç aynı gibi gözüküyor ama kategorilere ayrılabilir. Yani niye mezuna kalıyorsun öncelikle, bu da önemli. İdealist bir durumdan dolayı mezuna bırakan birçok öğrencinin zaten çalışma disiplinine kavuştuğu için mesela çok daha iyi yerlere gelmiş olduğunu gördüm. Benim 12.000'den mezuna bırakan öğrencim vardı. Ertesi sene de beraber ilerledik ve 2000 gibi bir sıralama yaptık. Bu şekilde mezuna bırakmayı düşünenler de olabilir ama daha çoğunluk tarafı tabii ki. Ben bu sene çok iyi çalışamadım. Seneye daha sıkı bir çalışma gerçekleştiririm ve onun sonucunda işte o istediğim hayallerimdeki üniversiteye giderim. Çünkü bu sene yapmam gereken şeyi, üzerime düşeni yapmadım düşüncesinde olanlar daha çok üzerinde konuşacağımız kısım bu kriterde olup mezuna bırakmayı düşünenler. Fikirlerimi aktarmadan önce size birinci sınıfta yaşamış olduğum bir olayı anlatmak istiyorum. Bu olayı daha iyi açıklayacak. Yani şöyle yapın böyle yapın dememden ziyade bir musibet bin nasihattan iyidir diyerek kendi yaşamış olduğum bir olaydan bahsedeyim size. Bilmeyenler için ben Ankara Hukuk Fakültesi'nde okuyorum ve hukuk fakültelerinin birçoğunda zaten devam zorunluluğu yok. Bununla beraber vize sınavları ilk dönemin sonunda, final sınavları senenin sonunda oluyor. Yani biz dersleri dönemlik değil yıllık alıyoruz falan, birazcık farklı bir sistem. Şimdi bu durumun birçok avantajı olduğu gibi bir de dezavantajı var. İnsanı büyük bir rehavete sürüklüyor. Durum böyle olunca ben de üniversitenin ilk senesinde hem uğraştığım işler olması, bir yandan eğitim koçluğu yapıyorum, bir yandan YouTube'a içerik üretiyorum vesaire. Biraz kişisel yoğunluktan kaynaklı, biraz da dediğim gibi tembelliğimden kaynaklı. Çok üzerine düşmedim derslerin. Ne zamana kadar diye soracak olursan son ana kadar. Son andan kastım ne? Sınavdan bir gün öncesine kadar hocam. Anayasa dersinde bir dönem boyunca uzun uzun dersler işlenmiş. Ben bunlardan sadece 2 veya 3 tanesine gitmişim. Bunun dışında hoca araştırma ödevleri okuma için konular vermiş, bunlara çalışın diye tavsiyelerde bulunmuş. Onların hiçbirinden haberim yok. Ve sınavdan bir gün öncesine kadar bu anlattığım şekilde geçti günlerim. Yapmam gereken şeyi ne kadar geç anlamış olursam olayım değişmeyen bir gerçek vardı. Ben bu üniversiteden mezun olmak istiyorsam ben bu dersten başarılı olmak zorundayım ve bunu vermeden hedeflediğim sonuca ulaşamıyorum. Bugün değilse bir zaman ama bunu yapmak durumundayım. Bu gerçekle yüzleştikten sonra arkadaşlarıma sordum. İşte dedim ki hangi kitaptan sorumluyuz, nereden çalışıyorsunuz, hangi makaleler, hangi konular daha önemli. Haliyle çok ciddiye alan olmadı ya, dalga mı geçiyorsun, şaka mı yapıyorsun falan, sen çalışmışsındır <laughs> zaten gibi yorumlar Öncesinde bunları duymam gerekti ama sonunda çalışmam gereken kaynakları öğrendim. Sınavımız öğleden sonra saat 2.30'daydı. Saatlerini dahi hatırlıyorum. Önce hocam öğlen 3'e kadar uyudum bir gün öncesinde. Sonra dedim ki bu uyku bana yetmez. Birkaç saat daha uyumam lazım çünkü aklımda muazzam bir plan var. Birkaç saat daha uyudum. 6-6.30 gibi tekrar uyandım. Akşam saatinden bahsediyorum. Ve akşam 6.30'dan ertesi gün öğlen 2.30'daki sınavıma kadar 20 saatin 18 saatini ders çalışarak geçirdim. Çok kısa iki tane mola verdim. Bunun haricinde de bir tane yemek molası verdim. Yemek molasında ne yedim? Hızlı yemem lazım çünkü ders çalışacağım diye. O paket noodle'lardan yapmıştım kendime. 3 dakikada pişiriyorsun, yiyorsun ya. Bir tane onlardan yedim. Onun haricinde işte arada bir çay molası vesaire gibi çok kısa iki tane beşer onar dakikalık molam oldu. Çünkü bu benim sorumluluğum çerçevesinde. Ben çalışsam da çalışmasam da bugün değilse yarın, ama değişmeyen bir şey var. O dersle ben yüzleşmek zorundayım. Ben o dersi öğrenmek zorundayım ve ben o dersi geçmek zorundayım. O güne kadar bir yanlışla gelmiş olmam bundan sonrasında o yanlışımı sürdürmeme bir bahane ya da araç değil. Peki hocam şuna çok mu inandın? Yani ben 18 saat çalışırsam bu dersi kesin geçerim. Bu arada sınıftaki iyi notlardan birini aldım 18 saat çalışmanın sonucunda. Ama buna çok mu inanarak çıktım yola? Hayır. Bunu yapmamın iki temel sebebi vardı. Birincisi, o bilgiler benimle beraber çöp olmayacak. Dediğim gibi bugün veremezsem yarın vermem gereken o sınavda ben yine yüzleşmek zorunda kalacağım. Ama ertesi seneye bile kalsa şu anda cebime attığım her bilgi benim onu ileride daha iyi öğrenmemi, daha iyi kavramamı, daha çabuk özümsememi sağlayacak. Birinci nokta buydu. İkinci noktada birazcık kendimi cezalandırmakta açıkçası. Çünkü bugüne kadar yaptığım şeyle yapmam gereken şey arasında uçurum vardı. Hani hiç önemsemedim, bari bir hafta önceden başladım biraz biraz çalışmaya. Ya da 3 gün önceden başla. Eğer ki son güne bıraktıysam ben ve bugüne kadar bu kadar rahat, bu kadar umursamaz davrandıysam bir yandan da bu kendime ceza verme şeklinde. Belki bazılarınıza diyorlar işte çevrenizden ya bu sene olmaz senin de belki seneye daha iyisini yaparsın. Bana da arkadaşlarım diyordu hacı bu saatten sonra ders mi çalışılır diye. Duymadım, duymayın. Daha kötüsü bunu kendinize siz söylüyor olabilirsiniz. Sen kesin mezuna kaldın lafını. Ben söylemedim, siz de söylemeyin. Ve en kötü ihtimal gerçekleşse, siz haklı çıksanız ve mezuna kalsanız, şu anda yapacağınız bu bir aydan kısa bir zaman kaldı önümüzde. Bu süreçte yapacağınız çalışma YKS 2025 öğrencisi olmanız durumunda asla çöpe gitmeyecek. Öte yandan mezuna kalırsanız Haziran ayında direkt dersin başına oturmayacaksınız. İşte biraz dinleneyim, biraz tatil yapayım, Ağustos'ta başlarım, Eylül'de başlarım gibi bir yola gireceksiniz muhtemelen. Bundan dolayı şu kalan sürede kendinizi zorlamanız ve sıkı çalışmanız, sınavda olası en kötü sonucu alsanız bile size çalışma azmi, çalışma disiplini ve zorluklarla başa çıkabilmeyi öğretir. Hiçbir şey öğrenmesen o çalıştığın trigonometriden zorluklarla başa çıkmayı ve zorluğun üstüne gitmeyi öğrenirsin. Çünkü geleceğe dair yapılan ütopik planların çok da işlediğini görmedim ben bugüne kadar. Neyi kastediyorum? Ben bugün çalışmıyorum da hocam Eylül'de bir başlayacağım.
Hiç de kafamı kaldırmayacağım. 10 saat çalışacağım, 20 saat çalışacağım. Çünkü ben biliyorum bu sene de tıp istiyordum ama günde 3-4 saat falan anca çalışabildim. Aslında bu sene de istiyordum yani, bu sene niye yapmadıysam neyse. Yapmadım ama söz Eylül'de yapacağım. İleri tarihli olumlu planlarım ben çok da yürürlüğe girdiğini sınav olayında değil diğer konularda da çok görmedim bugüne kadar. Çok insandan duydum şu zaman gelsin diyete başlayacağım diye. Çok insandan duydum şu zaman gelsin sigarayı bırakacağım diye. Çok insandan duydum işte spor yapacağım, namaza başlayacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım. Yani ileriye dönüp bugün değil ama bugün yapabileceği bir şeyken bugün değil ben şunu şu zaman yapacağım diyen insanların çoğunda bu cümleler ne yazık ki kendini kandırma cümlesinin ötesine geçemiyor. O yüzden sizde de böyle olmasın diye size bu konuyla ilgili, yani mezuna kalmakla ilgili verebileceğim temel iki tavsiye. Birincisi hocam, daha maç bitmedi. Ben bir Fenerbahçeli olarak hala şampiyonluk umudu taşıyorsam sen de bu sınavı hala kazanma umudu taşımalısın. Muhtemelen senin ihtimalin bizimkinden fazla. İkinci tavsiyem, velev ki mezuna kaldığın durumda şu anda yapacağın hiçbir çalışmanın boşa gitmeyeceğini ve YKS 2025'e girecek bir öğrenci olsan bile sana çok güzel geri dönüşler yapacağını unutma. Hatta belki de şu anda yapacağın çalışmalar çok daha faydalı olacak o zamankinden. Çünkü diyeceksin ki o zaman işte ya benim çok vaktim var daha. O zaman üslü sayılara böyle oturayım saatlerce çalışayım. 12 tane video dinleyeyim üslü sayılardan. 3 tane kaynaktan çözeyim falan. Belki başlarda böyle çok ağır ilerleyen bir tempo ile götüreceksin. Ve bu şekilde giden arkadaşlar da aa yine yetişmedi gibi sorunlar ortaya çıkabiliyor. Şu anda yapman gereken daha genel bir çalışma, daha yüzeysel bir çalışma, daha her şeyden öğreneyim ama oradan da soru yapayım, buradan da soru yapayım çalışmaları. Belki de kısa sürede birçok konuya temel atacaksın şu anda. Ve yine 2025 YKS hazırlığındaki birçok gününden daha verimli ilerleyişler gerçekleştireceksin. Üçüncü olarak da ben şu an çalışmıyorum ama Eylül'de deli gibi çalışacağım diyen hiçbir öğrenciye inanmıyorum. Sana da inanmam eğer öyleysen. Ama diyorsan ki ya hocam ben mezuna kaldığıma %100 gözüyle bakıyordum. Ama evet bir şekilde bu benim sorumluluğum ve ben bu sınavı yenmek zorundayım. O yüzden hazırlığım 2025 YKS'ye bile olsa ben şu andan itibaren 2024 YKS'ye kadar deli gibi çalışacağım. Mezuna kalmam durumunda da aynı çalışmayla gelecek seneyi idare edeceğim. İşte o zaman sana inanırım. Bugünden itibaren artık önündeki çalışmalarda mezun kelimesini lügatından çıkar. Mezuna kalınır mı kalınır. Bunun tarihi ne zamandır? Sınav ne zaman? 8 Haziran. O zaman işte 9 Haziran'dır, 10 Haziran'dır. Bunu söyleyebileceğin en erken tarih. O bile erken belki. Ama en erkeni odur yani. Mezuna kalınır fakat Mayıs ayında kalınmaz. Birisi sana bir yılbaşı milli piyango bileti hediye etse sana piyango çıkma ihtimali 1'dir. Ama çıkmama ihtimallerini tek tek sayalım, hangi ihtimallerde bana çıkmıyormuş dersen muhtemelen buna bir yıl yetiremezsin. Fakat o bilet senin eline geçtiği andan itibaren diğer milyonlarca milyarlarca ihtimalden hiçbirini düşünmeyip hep şunu düşünürsün. Ya çıkarsa şöyle olur, çıkarsa güzel olur, çıkarsa böyle olur. Ben o konularda realist bir adamım. Hani <laughs> söylerim böyle piyango vesaire bileti almış birine de ya oğlum saçmalama çıkmaz yani sana.
Ve hep duyduğum cümle şudur: ya birilerine çıkıyor işte. İhtimalim bundan küçük değil. Ve bu videoyu izleyen birilerine de şu olacak: hocam ben mezuna kalmıştım diyordum kendi kendime. Ama böyle bir video izledim ve dediklerini uyguladım. Şu anda istediğim üniversitedeyim. İyi ki o videoyu izlemişim diyen birileri de olacak, buna emin ol. Ve işte asıl bunun sen olmaması için hiçbir sebep yok. Son olarak karşılaştığım öğrencilerde sıklıkla yaşanmış bir durum olduğu için bunu da ekleyip bitireceğim videoyu. Ben mezuna kaldım düşüncesinde olup özellikle son aylarını doğru düzgün çalışmadan geçiren, son günlerini doğru düzgün çalışmadan geçiren birçok öğrenci de neredeyse bu kararına %100 gözüyle bakarken aldığı işte ne bileyim 300 bin sıralamayla, 350 bin sıralamayla tercih yapıp giden birçok insan tanıyorum. En azından ben mezuna kaldım dedikten sonra bile çalışsaydı belki 150 bine çekecekti, 100 bine çekecekti. Ve mezuna kalmak için ana hedefini bile tutturamayacak olsa zaruri olarak gideceği üniversite şimdikinden daha iyi olacaktı, şimdikinden daha mutlu edecekti onları. Şu an sıkı çalışmıyorsanız bu son dediğimde aklınızdan çıkarmayın bence. Umarım anlatmaya çalıştıklarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar ve şimdiden sınavınızda başarılar.